Huzurumuzun hedef alındığı kirli bir oyun oynanıyor. Binlerce yıllık kardeşliğimizi bozulmak isteniyor. Bu tuzağa düşmemek, birliğimizi ve kardeşliğimizi korumak yine bizim elimizde. Terörü lanetleyen ve kardeşliğimize sahip çıkan bütün sivil toplum ve vatandaşlarımıza buradan çağrı yapıyoruz. Teröre hayır, kardeşliğe evet diyoruz. Tüm halkımızı bu büyük buluşmaya davet ediyoruz. Değerli basın mensupları, vatandaşlarımızın can güvenliği ve ülkemizde huzurun tesisi en büyük önceliğimizdir. Bizim en büyük gücümüz de kardeşliğimizdir. Gelin birlikte yaşama ve kardeşlik irademizi herkese gösterelim. Gelin kışkırtıcı söylemleri bırakalım, toplumu germekten kaçınalım. Bu süreçte daha soğukkanlı, daha sağduyulu olalım. Çünkü başka Türkiye yok. on yedi Eylül Perşembe günü gerçekleştireceğimiz bu büyük buluşmada bu mesajı vereceğiz. Buluşmamızda hiçbir siyasi görüşün veya sivil toplum kuruluşunun simgesi olmayacak. Sadece birliğimizin, bütünlüğümüzün ve bağımsızlığımızın simgesi olan ay yıldızlı bayrağımızı taşıyacağız. Terörü lanetleyecek, kardeşliğimize, özgürlüğümüze, geleceğimize sahip çıkacağız. O gün farklılıklarımızla değil, ortaklarımıza umut dolu geleceğimize odaklanacağız. O gün kimseyi ötekileştirmeden, uzaklaştırmadan tek vücut olacağız, tek bir şeyi haykıracağız. Hep bir ağızdan. Teröre hayır, kardeşliğe evet diyeceğiz.